Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bunda serbest dünyada <clears throat> teker yakmayı göstereceğim. Haydi şunu açalım. Şunu da açalım. Kafam düştü bir anda. Arkadaşlar egzoz patlatmayı göstermiştim. Evet arkadaşlar. Bum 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 bum. Eyvah, kafam geçti bir anda. Düşme sen de. Arkadaşlar bir dakika videomu durdurmak zorunda. Evet arkadaşlar, videomu devam ettiriyorum. Oynuyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Buna basıyoruz, buna da basıyoruz. Oo, bunda olmuyor. Olmuyor ya. Evet arkadaşlar. Allah senin bin belanı vermiyor. Evet arkadaşlar. Şuna bakın ya. Buna bir 10.000 like gelmez mi ya? 10.000 abone olmaz mıyız ya? Evet arkadaşlar. Yakıyoruz tekerleri. Yakıyoruz baba. Evet arkadaşlar. Videom çok az olmuş. Bum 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 bum. Kafayı vurduk arkadaşlar.
Pasa corriendo, oh. Hacemos el amor todo el fin de semana y siempre me quedo con ganas.
Evet Arkadaşlar işte. Oyun videoya geçerse böyle bir devam edeceğim. Bir saniye Grafiği çizgiye taşıdım.
Bu arada arkadaşlar bu oynuyor değil, ben oynuyorum ha.
Daha yeni ben oynuyordum elimden.
Al. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim var. Bu hesap kuzenime ait ama ben de oynayayım dedim, bir kere oynadım bari.
Zaten ah.
Oğlum yanlamayı mı bilmiyorsun ya? Bak oğlum şöyle yapacaksın, getir bak. Getir. Dur bir sıfır çizek.
Dur dur. Dur la dur.
Döndür kır, döndür kır.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım.
Cihane gönlüm dolu dizgin coştu gene. Hoş gelmiş cihane gönlüm dolu dizgin coştu gene. Oy Fadime, can Fadime, affedip
Arkadaşlar bir tane park etme. Dur park etmeye girelim. Orada ben fena park ediyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle girelim.
Oğlum arkaya niye kaldırdın ha? İkisini de bastı şöyle.
İkisini mi bastırdım?
Hatta boş ver, sonra yaparız.
Evet arkadaşlar park etme. Buna girelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz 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 gidiyoruz. Allah.
Aha.
Arkadaşlar bir dakika gene videoyu durdur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Hıyartılı.
Sus lan. Ne?
Dur.
Vallahi dert oldun bana. Kurban olurum ben sana.
Yapma ya. Söyle.
Yanımda seviyorum seni anne.
İyi, bir daha benimle konuşma.
Yardım et ya Rabbi. Oldum ben de.
Tamam.
Bir dakika sonra bak şeye giriyormuşuz.
Diyorsan tu derimi.
Sosyala ben 50 geçe sanıyordum, 10 geçeyim.
He?
Ana. Evet arkadaşlar.
Vallahi.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Anne ben babaannemin odasında gireceğim.
Ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bye bye. Durun, bitirebilirsem bitireceğim. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.